Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni oyunumuzla birlikte karşınızdayım arkadaşlar. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdi hemen videomuza geçelim. Beyler bu oyunun adı ee, neydi? Bizim, bizim çiftlik sahil mi, öyle bir şeydi. Çok güzel oyun. Oyunu ben size kısacası anlatayım. Şimdi buradaki yoncaları toplayıp topladıktan sonra da e, topladıktan sonra da mesela atıyorum yonca e, yoncayı kim yer? İnek yer. İnek yedikten sonra da bize süt e, süt toplatıyor. Ben bu oyunu eskiden çok oynadım çünkü biliyorum. Şimdi bize peynir makinesi almamızı öneriyor. Peynir makinesi alalım bir tane abi. Güzel. Peynir makinesini dolduralım. Ücretsiz. Şurada güçlendirme herhalde. Daha çok hemen yaptırıyor bize. Üretim yapmak için makinelerini doldur. Tamamdır. Hop hemen iki seviye olduk be. Ne ara olduk be? Sahile hoş geldiniz. Hiç de zor değil. Eminim babam bizden gurur duydu. Ama yine de pekiştirmek için bir daha yapalım mı? Yonca ek, gübre ve topla. Gübrele ve topla. Tamam. dört yonca ekle diyor. Tamam. Göster. Ha, böyle serpiyoruz. Serptik bakalım. Arkadaşlar oyun bu arada çok güzel ya. Çok yani eskiden de oynuyordum. Hop. Görevimizi de yaptık. Sahile hoş geldiniz ki çiftlik iyice kalabalık kalabalıklaştı. Biraz daha tarla sürelim ki üzüm ekebilelim. Tamamdır. dört yeni tarla sür. Hmm, anladım. dört. Üzüm mü ekleyeceğiz? Tamam. Şöyle. Tadını çıkar. Hop üç seviye olduk. Güzel abi. üç seviye olduk iki dakikada. Hediye kutusundan gübreyi al. Sonra bunu da kul. Oo, elli tane inek sütü. Çok güzel. elli tane inek sütü. Çok iyi abi. dört yonca gübrele. Tamamdır. Al bakalım. Şöyle. Peynir lütfen bir. Ayşe nine de benden taze kaşar peyniri yapmamı istedi. Sanırım çay partileri için kullanılacak. Süt yaparak başlayalım önce. Tamamdır. Süt ineğini üç kere besle. Besledim. Sonra üç şişe, ay üç şişe diyorum. üç şişe süt üret diyor. Ürettik. Peynir makinesinde üç şişe süt ekle. Tamam. Onu da ekledim. üç kaşar peyniri üret. Hemen. Başka ambardan amba üç kaşar peyniri sat satacakmışız.
Sat abi. altmış dokuz T L süper. Süper abi ama altmış dokuz T L olması da çok iyi. Yani gerçek kaşar abi bu. Şimdi gidip yirmi otuz liraya satamayız ki. Günlük ekmek bir kahvaltı için biraz ekmeğe ihtiyacımız var. Hayır, ekmekleri marketten almalıyız. Ev yapımı ekmek fırından hazır çıktı. Tamam. dört buğday toplayalım. Hop. üç buğday unu üret. Ve tamam. Günlük ekmek iki. Ekmeğimizin için gerek ekmek ekmeğimiz için gerekenlerden biri de yumurta. Hangi hayvanın yumurta ver-, verdiğini biliyorsun değil mi? Evet doğru, tavuklar. Tamamdır. Tavuk kümesi satın al. Kümesi satın alacakmışız. Ne yapacağız şimdi? Heh, yeni görev. E bu ne abi? Bunu mu satıyoruz şimdi, anlamadım. E tamam, burayı tıkladım. Bir şey diyor da anlamadım ki. Tavuk al. Önce tavuk kümesini satın almalısın diyor. Dükkana git. Tavuk kümesi al bir tane. Tavuk kümesini nereye yapabiliriz? Yok abi, orayı başka hayvanlar için yapacağım. Şu köşeye olabilir. Şu köşeye olabilir. Tamam. Sonra iki tane tavuk alacağız. Tamam. Altı yeni tarla süreceğiz. O zaman şöyle yapalım. Bir, ee, hop, iki, üç, dört, beş, hop, altı. Ya biraz bozuk oldu ama olsun o kadar da. Şimdi mısır ekeceğiz. Tamam. Şu üzümleri de alalım da. Tamam. Çiftlikte çok şey öğrenir, öğrenirsin. Okulda bazı çocuklar tavukların mısır yediğini bilmiyor. Buna inan. Allah Allah, o kadar. Vay be. Tavukları üç kez besledik. Besle bakalım. üç yumurta üret ve topla. Onu da yaptım. Seviye altı olduk. Fırın açıldı. Domates açıldı. Kürek ve herhalde bunun adını unuttum. O domates verdi bize. Bu ne abi, ben anlamadım ki ya.
Şu an ne demek istiyor? Ormanın içinde. Ne haber? Sana bir şey göstermek istiyorum. Bu barakayı ormanda buldum. Belki de burayı çizimlerin için bir galeriye dönüştürebilirim. Çok güzel resim çizdiğimi biliyor musun? Bak burada. üç yonca ekliyor. Hemen hemen hemen. Şöyle. Galeriye kaydedecekmişiz. Tamam. Kaydet. Kaydedelim abi. Kaydettik galeriye. üç kere gübre. Yeni görev. Süt ineğini üç kere besle. Şunları böyle alalım. Süt ineğini bir galeriye kaydet. Tamam. Tamam. İneğimizi de kaydediyoruz. Aa, ineği ekleyemedim lan. Buğdayı eklemişim yanlışlıkla. Tam ineği ekle şimdi. Topla. İneğimizi de ekledik. Ormanın içinde üç. Daha önce hiçbir makine çizmedim. Hepsi çok karmaşık görünüyor. Ama ünlü bir ressam olmak istiyorsan denemeliyim. Peynir makinesinde üç şişe süt ekle. Ekledim. Şu peyniri de aldık. Peynir makinesini galeriye ekleyeceğiz şimdi. Ekle bakalım abi. Bunu da ekledik. Paramızı verdi. Biraz da şu görevi yapalım. Günlük ekmek ve pek çok ekmek çeşidinden üretebilirsin. Bir çeşidi yulaf unu ile yapılıyor. Değirmeni işe, değirmeni işe koy. Heh, üç yulaf. Yulaf ekleyecekmişiz şimdi de. Tamam, onları da ekledim. Buna da ver. Tamam. üç yulaf unu üret. Yulaf unu bu mu? Üret. Bunu da yaptım. Günlük ben her hafta on altın harçlık alıyorum. Senin hesabın nasıl? Fırın almaya gücün yeter mi? Kısmet bakalım. Fırın al. Fırınımızı da aldık. Fırınımızı nereye koyalım? Fırını şöyle köşeye koysak daha iyi. Çünkü neden biliyor musun? Heh, mesela atıyorum boğa ya da şey aldığımda ineğin yanına koyayım onu. Daha mantıklı. Tamam. Benim bir salatalık Verdi bize. Fırına üç buğday ekle. Tamam lazım. Şöyle biraz ekleyelim. Zaten gübre bedava. Sonra kesin onu şey yapacak bize. Paralı yapacak yüzde yüz. Onu da aldık. Ücretsiz. Şu elmaları da toplayalım. Ambarda hiç inek sütü, un dolu. İnek sütü olması lazımmış. Tamam. Yumurtamızı da alalım. Mısır yapalım biraz da. Mecbur yapmak zorundayım beyler. İneklere yoksa yedireceğim bir şey yok. Hatta yonca da yapayım şuradan. Dur şunları bir yapalım. Dur. Şunları da şöyle. İki de doldur. Şimdi üç tane. Ayda bu sefer de un. Şöyle baya baya un bir üretelim. Yonca da hop. Şöyle. Şimdi dolu, dop doldurdum işte.
Bayağı ekmek yaptık. Ekmek mi satacağız? Sa- Oo, beş yüz yetmiş dokuz T L. Bayağı para verdi. Güzel. Daha çok yumurta lütfen. üç yumurta toplayacağız. Daha demin bir sürü topladım. Keşke ilk önceden deseydim. Hop. Meşgul arılar. Arı alacağız. Arı kovanı. Arı kovanında şuraya yerleştirelim. Yonca olması gerek. Ha. Oraya işte ballayacaklar, anladım. Oraya ballayacaklar. Bu arada mesaj geldi beyler, kusura bakmayın. Heh, ballayın şimdi orayı. Bir kavanoz bal üretecekler şimdi bize. Şunu alalım. üç yonca toplayacağız. Tamam. Su kovasını hediye kutundan al. Hediye kutusundan alalım. Su kovamızı aldık. Tamam. Onlar en sonki iş. Onlar mısır falan bittiğinde. Ağacı süper sulama şeyiyle sula diyor. O tekte yapıyor. Dükkanda reçel makinesini... Ne? Dükkandan reçel makinesi satın al. Alalım abi. Bugün herhalde bir sürü şeyler satın alacağız. Düzene koyacağız anladığım kadarıyla. Bunu da hemen böyle bunun yanına koyalım. Reçel makinesine bir elma ekle. Evet, sekiz seviye olduk. O portakal sıkma suyu geldi. Çimler geldi. Yeni yeni elma ağacı geldi. Bu neymiş? Odun yığını. Kahve çekirdeği. Güzel. Güzel abi. Benim işime yar- Ne oldu lan? Ne oldu buna? Dur bakalım. Dur bakalım. Video hatta kaç dakika olmuş? on beş dakika. Bir beş dakika daha oynar kapatırız beyler videoyu. Bu niye böyle oldu? Beyler iki dakika şu yüklensin, ben bir geleyim. Evet beyler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi en son üzüm reç-, e, şey neydi bunun adı? Büyük ihtimal kiraz ya da elma reçeli üretiyorduk. Hemen. Evet, elma reçeliymiş. Ambardan bir kavanoz elma satacağız. on yedi lira. Diğerlerine göre azmış.
Kiraz ağacı satın alacakmışız. Alalım. Kiraz ağacında nereye ekebiliriz? Dur bakayım. Hemen yok. Olmaz. Güzel olmaz. Böyle. Nasıl yapabiliriz? Şuraya ekelim. Elma topladık bir tane de. Ha, kiraz topladık pardon, ne elması ya. Şimdi bir kavanoz reçel üretecekmişiz. Tamam. E olmadı. Tamam. Şimdi bal, bal olması için de yonca ekmemiz lazım. Üç tane. Aa, bal şeyi gözükmüyor. Önün önünü kapattık. Dur. Bunu buradan çekmemiz lazım. Bakacağız işte ya. Şu anlık şöyle şurada dursun. Tamam. Lan dur. Sen sana nereden geldin? Oğlum. Ha doğru. Şeydeymişiz o yüzden. Seni şöyle alalım. Seni de şöyle alalım. Tamam. Kaç tane dedi? Bir kavanoz reçeli üret. E, tam ürettiğim. E, kiraz reçeli zaten. Şimdi daha yeni algılıyor. Göster bana demedim ya, o yüzden. Hemen sattık. Bu neymiş? Büyük düşün. Çiftlikte her şey iyi gidiyor ama yakında büyümemiz için daha çok yere ihtiyacın olacak. Gelişme zamanı. Çiftliğin önce genişlet. Bu böyle miydi? Heh. Hop geniş. Heh. Şimdi daha iyi oldu. Biraz daha iyi oldu.
Genişlemek için elma altı kavanoz elmaya lazım gerekmiş. sekiz yonca ek, ekelim bakalım. Bir tane de elma aldık. Şunları çoğaltalım. Tamam. sekiz şişe süt üreteceğiz. Tamam. Hemen hızlı hızlı. Tamam. sekiz kavanoz bal üret. O zaman bir daha yapmak lazım. dört, beş, altı, yedi. Tamam. Hızlı hızlı abi. Yumurtayı da aldık. Baya baya yumurta da. Mısır ekelim şöyle. Bu arada videomuz kaç dakika oldu? yirmi dakika. Beyler ee, son kavanozlarımızı da üretelim. Sonra videomuzu bitirelim. Çünkü uzun oldu. Oyuna dalmışım yani. Şimdi ne yapıyoruz? Beyler ee, o zaman ka- e, öbür videoda kaldığımız yerden devam edelim. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Haydi bakalım.